Merhaba arkadaşlar. Oğlum dur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gene fail oldu. Bugün sizlerle bir e, paket açacağız. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Şöyle. Durun. Şöyle. Bir Limited Edition elli dört kart, kart açacağız. Hemen istiyorsanız açalım bunu. Şöyle göstereyim. Dur. Göz, gözüküyor mu? Durun. Lan, dur dur. Öldü öldü. Tablet öldü, dur. Kaçmasa buradan. Heh, tamam. Ben açayım hemen şuradan. Hatta önünüze geçip de açayım şöyle. Oğlum açıl. Nereden açılıyor ki bu? Lan oğlum. Nereden açılıyor ki? Heh, açıldı. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açtık. Açtık evet. Şöyle. Böyle açtık. Şimdi bakalım neler çıkacak bize içinden. Hemen şöyle. Lan yapışmış bu burada. Lan bu nasıl açılıyor? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Sonra tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu açtım. Bu açılmıyordu iki saattir. Neyse. İçi şöyle pamuk. iki katlı. Ve bu da sağlam bir teneke. Şöyle. Limited Edition'dan şu çıktı. Dur şöyle göstereyim. Benedict Höwedes. Bu şey oluyor mu şuraya? Tamam. Şöyle. Benedict Höwedes çıktı. Bir de şöyle bir şey çıktı. Böyle. Şimdi paketlerimizi açalım. İlk paketimizde Reus, Fabregas ve Mandzukic var. Şöyle göstereyim. Hemen açalım. Bunda bir açılma teknikleri de var tabi. Lan açılsana. Açılmıyor gördüğünüz gibi. Açılması çok zor.
Açılmıyor. Neyse, diğer karta geçelim. Bu açılmadı. Hayret. Şimdi bunu açıyoruz. Diğerini açamamıştık. Bu da mı açılmayacak lan yoksa? Lan oğlum içi dolu mu boş mu? Neden açılmıyorsunuz oğlum siz? Beleştenler size. İşsiz misiniz? Açılsanıza lan. Bunu... Evet açtık. Oh be. Uzun uğraştan sonra açtık. Evet arkadaşlar, ilk kartımızdan Marcel Schmelzer çıktı. Oo, güzel bir kart. Ivan Rakitic. Oo, Muhammed Salah çıktı. Bu da güzel. Ve bu bende vardı. Freddy Montero. Ee, ve Tyson. Şöyle. Tyson ve Sporting Lisbon'un şeyi çıktı. Şöyle yapalım. Ve diğer kartı açalım. Şimdi açamadığımız kartı açacağız. Şöyle. Ben daha demin yaptığım gibi şunu da açalım. Tamam. Bu da açıldı. Şöyle ve şimdiden başladık. Muslera çıktı ilk kart. Balotelli çıktı, bende vardı. Rafinha güzel kart. Rafinha çıktı. O Durum bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Rising Star, geleceğin yıldızı çıktı. Ve Daniel Sturridge. Daniel Sturridge Mastercard. Vay be. Ve Thiago Silva, bu da çok iyi bir oyuncu. Hepsi birbirinden güzel kartlar. Valla denilecek başka bir şey yok. Süperler. Şöyle. Ve diğer kartımızı açalım şimdi. Bunun teknik açma teknikleri var. Şöyle şuradan, tamam. Bunu da açtık kolay bir şekilde. Ömer Toprak şöyle. Fernando. Bu da iyi bir oyuncu. Prime Nanjing. Oo, defansif rock Gary Cahill. Cahill. Kevin Prince Boateng. Oo. Ve Karim Benzema. Çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar. Tadımına doyum olmuyor. Diğer kartımıza geçelim. Şunları şöyle alalım. Evet. Diğer kartımızı açıyoruz şimdi.
Hadi bu kartta güzel bir şey çıksın. Ronaldo'nun master'ı çıksın istiyorum. Boateng. Ay. Bu neydi lan? Schweinsteiger. Moya. Şöyle. Oo, Marchisio. Marchisio ve Ricardo Van Jin. Bu bende de vardı ama çok güzel bir futbolcu bu. Oo, ben ölürüm ya, ölürüm ya. Bu ne lan? James Rodriguez çıktı. James Rodriguez in Timeless. Yuh. Oha. Ve Borussia Dortmund. Yuh. En iyi kart da var ya şu ana kadar. Neyse açalım. Diğer kartımızı açalım. Daha var, beş altı kart daha var sanırsam. Şöyle şunu da tekleyelim uygulayarak. Bunu da açalım. Bunda da bizi şaşırtacak şeyler vardı. Kesinlikle eminim. Bunu da açtık ve şimdiden başladık. Sanogo. Güzel kartlar. Bonucci. Oo, Weidenfeller. Çok güzel bir kaleci. Ve bu bende de vardı. Hatta tamamladım. Ve Master Dennis Praet çıktı. Praet çok güzel bir oyuncu aslında ve Aymen Abdenur. Aslında o daha demin çıkan Master güzel bir oyuncu. Şimdi diğer kartımıza geçelim. Son kaç tane kaldı? Son üç kartımız, bunu saymazsak kaldı. Ve ya Clichy. Clichy de çok güzel bir oyuncu. Silvio Proto çok güzel. Oo, Gergi Milanov. Oo, geleceğin yıldızı Tielemans. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu Jefferson. Rosenberg. Rosenberg da çok güzel bir oyuncu. Beğeniyorum ben Rosenberg'ı. Şimdi bilmem ne Gareth Bale'lı bilmem ne karta geçiyoruz işte. Açalım şunu da. Durmuş mu video, durmamış, helal olsun. Jordan Henderson çok güzel. Ribery çok güzel. Oxlade Chamberlain. Oh. Ve defansif rock Philip Philip Helander çok güzel. Bu da bir kart. Kolasinac. Oo, Illarramendi çıktı. Illarramendi çıktı. Çok güzel kartlar çıkıyor. Son iki kartımız. İkisi de Sneijder kartları. Hadi bakalım Sneijder, hadi.
Pogba. Paul Pogba çok yok lan. Evra'ymış, özür dilerim arkadaşlar. Bebe. Daniel Alves. Ve Jeremy Tolan. Fans favorite, çok güzel bir oyuncu. Chelsea, Chelsea arması. Ve Sirigu çıktı. Sirigu güzel bir kaleci. Ve son kartımız. Hadi uğurlu bir şey çıksın. Hadi bizim güldür be. Hadi bizi bizi bir güldürsün bir de bizi. Şöyle. Şöyle yapalım. Açalım son kartımızı da. Şöyle. Tamam. Ve Iniesta. Güzel kart. Hazard. Hazard çıktı. Vay be. Leno. Oo! Bu kadar bala götü olmaz. Sneijder'den Sneijder, Sneijder mi çıkar? Ha siktir. Sneijder'den Sneijder mi çıkar lan? Oha. Baksanıza. Yuh. Oha. İki tane de arma çıktı. Yuh. Neyse arkadaşlar. Bunlar yıldızlar. Neyse. Gene düştü. Oğlum. Durun. Çok güzel şeyler çıktı. Şöyle. Lan oğlum. Çok güzel kartlar çıktı. Gördüğünüz gibi. Şu ikisi. Vallahi bizi yedi bitirdi. Şu iki kart. Hmm. Şöyle gördüğünüz gibi hayvan gibi çöp var. Şöyle yapalım biz. Şöyle. Bunlar yıldızlar. Şöyle. Arkadaşlar videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar geldim işte böyle. Bunlar daha demin açtıklarımız süper yıldızlar. Bunlar Leno. Yani işte bunlar daha demin. Bunlar daha önce benden olan kartlar. Burada yeni aldığım şey şu kart. Sonra ve bu da eskiden açtığım kart. Neyse arkadaşlar videom bu kadar da abone olsanız sevinirim. Ee, yorum atın. Abone olun. Neyse like atabilirsiniz. Ee, bay bay görüşürüz.